Abi bir saniye.
Evet, bugün
Biz bir görüntü alsak arkadaş geri gelse.
arkadaş bir gel görüntü alsınlar, sonra tekrar.
Biraz daha çıkabilir misin?
Ya abi. Evet.
Bugün burada Çin Halk Cumhuriyeti'nin ve Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'da yapmış olduğu zulmü, soykırımı lanetlemek için toplanmış bulunuyoruz. Malumunuz bugün Çin Dışişleri Bakanı Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştiriyor. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bu kişiyle görüşmemesi ve bu kişinin derhal geri gönderilmesini talep ediyoruz. Yine hem Türkiye Devleti'ne, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hem de Türkiye halkına, Türk halkına Çin'deki Doğu Türkistan zulmüne veya Doğu Türkistan hadisesine Çin Halk Cumhuriyeti veya Çin Komünist Partisi cephesinden değil, mazlum Doğu Türkistanlar cephesinden bakmasını, objektif bakmasını ve Çin'de olan, Çin'de olan ilişkilerin derhal askıya alınmasını talep ediyoruz. Bugün burada bir yürüyüş kararı almıştık. Ancak Adana Valisi'nin izin vermemesi sebebiyle yürüyüşümüzü toplu yürüyüş yapmayacağız. Yarım saat sonra İnönü Parkı'nda buna benzer bir açıklama, basın açıklaması yaparak bugünkü eylemimizi sona erdireceğiz. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, şimdi emniyet yetkilileriyle yapmış olduğumuz görüşmede bizim e, toplu halde yürüyüşümüze izin verilmeyeceği belirtildi. Bu sebeple e, yarım saat sonra İnönü Parkı'nda buluşmak üzere ayrılıyoruz. E, herkes münferiden buradan ayrılıp İnönü Parkı'na doğru gidecek. E, bu yürüyüş sırasında, herkesin yürüyüş sırasında dövizler taşınmayacak, açılmayacak ve maskeler yüzde kapalı şekilde taşınmayacak. Ellerinizle taşıyabilirsiniz maskelerinizi veya e, başınızın arkasında taşıyabilirsiniz veya yukarıya kaldırarak taşıyabilirsiniz. E, yarım saat sonra İnönü Parkı'nda buluşmak üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen toplu halde yürümeyelim. Tek tek yürüyelim. Ee, herkes kendi güzergahını kendisi belirlesin. İsterseniz e, şimdilik ayrılalım. Yarım saat sonra geç kalmayalım. İnönü Parkı'nda buluşmak üzere. Kolay gelsin. Evet, kapatalım arkadaşlar. Maskelerimizi çıkaralım.
Orhan abi. Yaptım, pardon.
Bu şekilde birlikte var yapacağız. Aynen.